Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi multi sistemimizle bir arama yapalım. Frekans modunda bir arama yapalım. Şimdi buradan neyle gidelim bir önce? Boşluk moduna gidelim. Ama içinde metal olan boşluk moduna gidelim. Boşluk 2'de. Boşluk 2 arkadaşlar, içinde metal olan boşluklarımız. Şimdi Bismillah deyip başlayalım. Bismillah. Diğer arkadaşlar hemen hızlı yön veriyorsa yakında bir hedef var demektir. Eğer çok bekletiyorsa sizi. Arkadaşlar bak şimdi bir işaretin yanından geçiyoruz. Bak orada hiçbir tepkisini vermedi cihaz. Şu tarafa atıyor özellikle bizi. Bak burada kapattı. Bir ters düzlü yapalım buraya. Normal boşluğa geçelim. Ebatını çıkartalım. Bunun. Evet, şurada bir boşluk veriyor. Tamam, karşıdan yürüyelim. Burada ikinci boşluğumuzu veriyor. Boşluk derken yani duvarımız duvar olarak söylüyorum. Biraz büyük gibi duruyor burası. Evet arkadaşlar, burası büyük. Yaklaşık 3'e 3 gibi o da. Taş zaten üçgen bir durum var gibi. Evet arkadaşlar bakın oynamışlar. Şurada bakın. Görüyor musunuz işaret muazzam. O yaklaşık oradan geldik bir 60 metre falan geldik. Bakın işarete. Sanki bir ne bileyim değişik bir şey. Şöyle bir işaret. Şurada bir oyuntü var, yani murç işareti muhtemelen burayı temsil ediyor. Böyle bir de simetrik bir oyuntum var. Gördüğünüz gibi muazzam bir şekilde şöyle. Bir de şimdi iyonikle bakalım.
Bunu kapatalım. Kapatmadan da şey yapalım. Altın frekansına bakalım. Altın varmış. Şimdi metal boşluk şeyine geldik. Direkt üstüne yürüyelim zaten. Evet, yavaş yavaş. Hemen burada kapatmasını yaptı. Derinlik ne kadarmış? Derinliğine bakalım. Şu anda ölçmüş metalin derinliği arkadaşlar. Boşluk değil. 1, 2, 3, 4 metre bandında bir metal boy derinliği var. Gördüğünüz gibi işaret de çok güzel. Yani ben bunu hiç daha önceleri bizim bölgede böyle bir işaret görmemiştim. Şimdi bir iyonimize bakalım. Kapatalım. Şöyle etrafını turlayalım. Evet arkadaşlar, şurası gördüğünüz gibi yön netleşti. İkinci yöne çıktı. Üçüncü yöne evrildik. Yine algıladı. Sonra kesti. Yani burada bir kayda değer bir şey olduğunu anlayabiliyoruz. Bakın, turluyoruz. Birinci yön algıladı. İkinci yöne evrildik şurada. Görüyor musunuz? Yine algılıyor. Kesti. 3 yani 3 hemen 2,5-3 yönden algılamasını yapıyor cihaz. Çok güzel algılamasını yapıyor. Burası iyi. Güzel yani, ben bölgede böyle bir işaretler nadir görülür. Yani taşın kendisi şekli, modanın vermesi artı şu işareti gösterdiğim dediğim gibi yani şöyle muazzam bir işçilik yapılmış bu işarette. Değişik bir işaret. Arkasına mum vurulmuş gibi. Şuraya yani içeri doğru giriyor.
Güzel bir işaret. Yaklaşık 50-60 metreden geliyor arkadaşlar buraya. Yani bu şekilde yaşantı ya da böyle bu tarz yerlerde arama yaptığınızda yani işaretiyle birlikte bulursunuz arkadaşlar. Şöyle bir mesajı ya şimdi buraya getirdi. Frekansla baktık, boşluğa baktık. Burada bir şey verdi bize. İşaretten haberimiz olmamasına rağmen de sonra iyonikle de teyit ettik. İşaretimiz de net bir şekilde çok güzel bir işaret var. Bu tarz yerlerin yani yanılma olayı çok asgari düzeyine iniyor arkadaşlar. Başarı oranı yüksek demektir burada yani. Bu şekilde kullandığınızda yani çok daha başarı elde edebilirsiniz arkadaşlar.